Konumuz ahir zaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın nereden çıkacak olması. Hazreti Mehdi Aleyhisselam nereden çıkacaktır? Çıkış yeri neresidir? Diyar Rum. Eskiden Türklere Diyar Rum denilirdi. Ayrılmayacaktır. Türklerden çıkacaktır. Araba hakimiyet kuruncaya kadar kıyamet kopmayacaktır denmesi de Arapların içerisinden çıkmayacağını gösterir ve Arapça bilmeyecektir diye Peygamber Efendimizin hadisinde de geçmektedir. Mekke, Medine'de olmuş olsaydı, doğmuş olsaydı Arapçayı mutlaka bilecektir. Öyle o şekilde olacaktır. Halbuki Arapça bilmeyecektir denmektedir. O şekilde Türklerden çıkacağı anlaşılmaktadır. Bunu bütün İslam alimleri söylemektedir. Türkiye'den çıkacağı ve hatta Türk İslam Birliği'nin Türk denilmesinin sebebi de odur. Türklerden çıkacaktır. Sevdiği dostlarının eliyle manen İstanbul'u fetheder derken İstanbul'u manen fethedecektir. Orada sevdiğin kelimesi kullanılır. Sevdiği dostlarını, yani o da Türk olduğu anlaşılır. O şekilde Türkiye'den çıkacaktır. Bunda bütün İslam alimleri tam mutakip halindedirler. Aynı şekilde görüşleri aynıdır. Türklerden ayrılmayacaktır. Bediüzzaman Said Nursi'de de e, eserlerinde geçmektedir. Peki Türkiye'den çıkacaktır. Ama Türkiye'nin neresinden? Peygamber Efendimiz büyük e, şehir yani Medine'den çıkacaktır. Medine'nin anlamı büyük şehirdir. Üç tane büyük şehrimiz vardır. İzmir, İstanbul, Ankara. İstanbul'a sahip olacağına göre İstanbul'dan çıkmayacağı anlaşılır. Çünkü İstanbul'u sahip olmaya, olacağına kadar e, kıyamet kopmayacaktır. O halde e, ve bir yine Gaybetü Numa'da İstanbul'a ordusunu yollar şeklinde geçmektedir. Eğer İstanbul'dan çıkacak olsaydı e, öğrenciler derdi, hocam biz zaten İstanbul'dayız, siz de İstanbul'dasınız, bizi nereye gönderiyorsunuz diye bir mantıksızlık bir ifadesi çıkıyor. O yüzden e, İstanbul'dan çıkmayacaktır. Sadece şu an İstanbul'dan çıkacak diyenler için sadece kutsal emanetler e, İstanbul'da e, diye e, ifadeler var. O yüzden kutsal emanetlere çıkacak olması, o yüzden İstanbul'da çıkacak denmesi şeklinde söylüyorlar. Sadece tek kanıtları, e, tek gösterdikleri ifade budur. Halbuki Mekke Medine'de de konuşmasında, Mekke'de de konuşmasında kutsal emanetlerle çıkıp orada konuşma yapacak. Onun kutsal emanetlerle çıkması Mekke'den çıkması anlamına gelmez. Ee, İstanbul'dan e, giyinip e, o şekilde Mekke'de, Medine'de e, konuşmasını yapacaktır. E, o manada sadece kutsal emanetler var diye oradan çıkacak anlamına gelmez. E, o yüzden zaten İstanbul fetihin anlamı olmaz. Fetih nedir? Oraya bayrağı gidersiniz, dikersiniz, fetih gerçekleşir. Oraya varırsınız, fetih gerçekleşir.
E, Karaköy'ünden çıkacaktır. Ve e, Karaköy'ü üç tane büyük şehrimiz var. İzmir, İstanbul, Ankara. E peki Karaköy'ün hangi yere uydurmayı düşünüyorsunuz? Hakkari'ye veya İzmir'e herhangi bir yere uydurabilir misiniz? Hayır. Asla. Karaköy'ünden çıkacak denmesi, o zamanlar Kara küçük bir köydü Peygamberimiz zamanında ve büyük şehir hem kara olmasıyla tam mutabık halindedir. Ankara'dan çıkacaktır. Zaten e, Bediüzzaman Said Nursi de e, Şam gibi kendi başkentlerine yormuşlardır diyerek işaret etmiştir. Türkiye'den çıkacağına göre Türkiye'nin başkenti de Ankara'dır. Hilafet merkezinden çıkar diyor. Zaten hilafet merkezi Türkiye'nin e, Ankara'da Ankara'da sonlandırılmıştır, feshedilmiştir. E, ve şu anda hilafet merkezi, yani yönetim merkezi de e, şu an Ankara'dır. Ankara'da da yönetilmektir. Başkaları İstanbul'dan yönetiliyor hala diye biliyorlar ama bu bir e, çok saçmadır. Yani herhangi bir Fransız'a sorsanız Türkiye nereden yönetiliyor deseniz Ankara'dan yönetiliyor der. Hilafet demek yönetmek, yani hilafetin merkezi Ankara'dır. Ve Ankara'da da sonlandırılmıştır son hilafet merkezi. Ankara'dan çıkacaktır ve Karaköy'ü denmesiyle tam noktayı koymuştur Peygamber Efendimiz. Ve birçok İslam alimleri de artık bu yönde e, düşünmeye başlamışlardır. Zaten e, Yüce Allah e, Hazreti Mehdi Aleyhisselam Ankara'da diye seslenmez. Doğa olaylarıyla söyler Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Ankara'da olmasını ve iki bin on birde Cumhuriyet tarihinden ilk defa bu yana dolu yağmıştır. Yumurta büyüklüğünde ve insanlar hayret içerisinde kalmışlardır. Bu da zaten Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın orada olduğunun işaretidir. Doğa olaylarıyla her şeyi söylüyorum ve hadisle her şeyi söylüyorum. Yani bunu da hurafeler anlatarak anlatmasınlar. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Türkiye'den çıkacaktır. Medine'den, büyük şehirden, yani Ankara'dan çıkacaktır. Bunun da hadisi vardır. Karaköy'ünden çıkacak denmesi şeklindedir. Başka bir alternatifi veya saçma bir şekilde anlatılması asla olamaz. Türkiye'den çıkacaktır, Ankara'dan çıkacaktır. Mehdi Aleyhisselam bu şekildedir. Yoksa herhangi bir Mekke, Medine veya Şam gibi anlatılması asla doğru değildir. Diyarım Türklerden ayrılmayacaktır hadisiyle ve Karaköy'ünden çıkacak olması Türkiye'nin Ankara'sından çıkacak olmasıdır. Başka bir alternatif yoktur. Kesin ve nettir. Ankara'dan çıkacaktır.
Ve Ankara'da çıktığı vakit oradan ilk biatı Ankara'dan alacaktır. İstanbul'da alacaktır. Mekke, Medine'de alacaktır. Tabi biat yerleri ayrı ayrıdır. Bütün Müslümanların biat alması olacaktır. Her ülkeye gittiğinde biatı ilk defa o ülkeye gidişinde alacaktır. İlk biat Ankara'da gerçekleşecektir. Onu Mekke'de bulurlar ifadesi vardır ama tabii ki e, Türkiye'den çıkacağı için ve Türkiye'den ayrılmayacağı için Ankara'da bulacaklardır ve Ankara'da biat olacaktır. Türkiye Ankara'dan çıkacaktır.